Biraz zor kapanacak ama çok güzel.
Birazcık dar olmuş evet.
Çıkar şişko çıkar, patlatacaksın elbiseyi. Bu ne?
Sen kendi göbeğine bak.
Resitalde herkesin gözü bende olmayacak. Hamburger kraliçesi.
Ya sen gider misin?
Ya.
Ya Bihter gitsin şu lütfen, hiçbir şey almayacağım yoksa.
Behlül yapma.
<laughs>
Yok. Ben bunun yanında bir şey giyip çıkarmak istemiyorum.
Nihal saçmalama.
Almayacağım hiçbir şey.
Nihal.
Tamam sustum, söz. Al bak bunu giy. Ben seçtim, yemin ediyorum. Uymazsa dalga geçmeyeceğim. Söz.
Gerçekten hoş. Aferin Behlül.
Bu da olmazsa çıkıyoruz ama.
Daha yeni başladık. Pes etmek yok. Hadi bakalım.
Hadi hadi.
Ya.
Bu da senin için. Tam senin rengin. Menekşe gözler çıkar ortaya.
<laughs> Sen bayağı zevkliymişsin. Hayret.
Hadi dene.
Efendim Peyker.
Selam söyle.
Bihter neredesin?
Nihal'le alışverişteyiz. Behlül de yanımızda.
Nihal iyi misin?
Kes sesini, giyiniyorum.
Sana selam söylüyor.
Adnan'la konuştun mu hiç?
Yo. Birkaç saattir dışarıdayım. Ne oldu?
Konuştuğumuz gibi Nihat Adnan'la konuşmuş yemeğe çıkalım demek için.
Ee?
Adnan da bu akşam Azerbaycan'a gidelim demiş.
Anlamadım ben. Niye?
Önümüzdeki ay gideceklerdi ya. Şimdi gidelim demiş Adnan.
Vay, çok güzel olmuş.
Gerçekten.
Çok saçma.
Bihter?
Şş, Peyker'le konuşuyor.
Hayır, şimdi senden duyuyorum.
Bence durum gerçekten çok ciddi Bihter. Adnan sana feci kırgın.
İyi tamam, hallederim ben.
Peki ara beni sonra.
Olur, öptüm hadi.
Nasıl?
Çok güzel.
Ee, Bihter bir şey mi oldu?
Hayır, Adnan'la Nihat Azerbaycan'a gidiyorlarmış da ona şaşırdım.
Ben biliyordum. Babam mesaj attı bana. Tam sınavdaydım mesaj geldiğinde. Sonra çıkınca konuştuk. Okuldan sonra alışverişe gideceğimizi de biliyor. Geç kalma da yüzünü göreyim dedi. Taklım benim.
Senin haberin yok muydu?
Şimdi oldu işte. Bakayım sana. Çok yakışmış. Ne diyorsun Behlül?
Bence süper. Hiç başkasına bakma.
Ben de sevdim.
Tamam o zaman alıyoruz. Bir de bunun altına güzel bir ayakkabı bakalım.